Herkese merhaba dostlar. Dünya Yıldırım Satranç Şampiyonu Magnus Carlsen oldu. Magnus Carlsen'in şampiyonluğundan ziyade turnuva içerisinde Kovalev ile oynadığı bir mücadelede son 30 saniye kala yetişip kazandığı maç çok fazla ilgi gördü. Ben de sizlere turnuvanın kaderini etkileyen bu mücadeleyi hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Kovalev'in 3 dakikası varken beyazlarla ilk hamle yapmış olmasına rağmen Carlsen ilk hamlesini son 30 saniye kala yapıyor ve mücadele Carlsen'in galibiyetiyle sonlanıyor. Gene bu muazzam oyunu hep beraber hızlı bir şekilde izleyelim.